Normalde Onur'la hani aram iyiydi falan böyle. Ya duo da atardık, muhabbet de ederdik. Böyle dalga geçiyordum, bir tane TR solo queue'sunda denk gelmiştik. Onun da yanında bir tane duosu vardı. Ben böyle dalga falan geçiyordum. Bir yerden artık beni ciddi mi zannetti? Ne oldu tam detayını da bilmiyorum böyle. Lan sövdü bana falan böyle. Ben de tilt oldum. Bir sövüşmeye falan başladık böyle. Sonra lig maçı geldi. Pingim yüksekken falan, pingimiz yüksekken maç kazandık. Direkt artistlik yaptım. Artistçe ve post most attım. Sonra playoff'larda geldi. Patır kütür ağzımıza sıçtı adam. Rezil rüsva olduk. Bir daha da adam akıllı trash talk yapmadım sonra. Durum öyle.
Onun hikayesi şey, biz duo atıyorduk TR'de. Zergsting'in de yanında bir arkadaşı var. Biz mi AD carry'deydik, onlar mı AD carry'deydi tam hatırlamıyorum. Aynı takımdayız. Yani Zergsting'le aynı takımdayız.
Aynen.
Onlar da bot oynayacak, biz de bot oynayacağız. İkimizden biri off lane'deyiz. Oyun kötü gidiyor ya da kazanıyoruz. Tam emin de değilim. Ego savaşları başladı. Zergsting laf atıyor, Berkay laf atıyor. Ama böyle küfürleşme falan. Zergsting'in yanındaki duosuna da sövüyor Berkay. Duosu da böyle abi falan modunda takılıyor. Herhalde büyük bir adam da o zaman, bilmiyorum.
2'ye 1 sıkıştırıyorlardı kanka o zaman. 2'ye 1 sıkıştırıyorlardı.
Berkay'a yardırıyor. Ben de şey moddayım. Arkadaşlar lütfen kavga etmeyin falan modundayım. Ben yardırmıyordum.
İşine bakıyor direkt Şükrü orada. 1v2 atıyorum falan, fena tilt olmuştum. Abi Dumble'ı